Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minecraft P E Delileri kanalından Furkan. Bugün size kendi yaptığım evimi göstereceğim. Dışarıdan hoş bir görüntüye sahip, içine bakın bir de. Evet, içi böyle kitaplık. Şöyle oturup cam e, burada dışarı bakıp iç geçirmek için bu koltuk. <laughs> Burada da kocaman bir yemek masası. Pastalar. Kocaman tablo var. Burada da tablo var. İkinci kata geçiyoruz. Burada hemen benim yatağım var. Chest var. Daha chestlere bir şey koymadım. Ee, fırın. üç tane chest. İkisi çok büyük koltuklar. Falan filan. Burası da e, e, televizyon. Ben size televizyon yapımını göstermiştim. Ee, burası bu sefer daha büyük bu televizyon. İzliyoruz. Lambalar var. Hmm. Başka bir şey yok evimde. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ee, evimi de beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle videoyu kapatıyorum.